Selamlar arkadaşlar, videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz dünkü videoda bahsetmiştim, biraz rahatsızım, üstünüze afiyet. O yüzden böyle çok kısık sesle konuşuyorum. Çünkü yüksek sesle konuşunca çok kötü bir ses tonum var. Böyle yine de sizi sesimden mahrum etmek istemedim. Minik de olsa, küçük de olsa bir video çekeyim istedim. Bir iki gün toprak kargom gelene kadar böyle çok şey yapmayacağım. Böyle gelişi güzel göstereceğim. Toprağım gelince hem size nasıl hazırladığımı hem de bu saksılardan çıkarmam gereken türler var. Özel türler. Mesela şurada pandes var. Bu süperbumu çıkaracağım. İleride de bir opalinayı falan hepsini çıkaracağım. Hem bu saksılarda seyrekleşmiş olacak. Şunu da çıkartabilirim. Yani hepsini tek tek bir saksıya alma imkanım yok. Şimdi niye diyeceksiniz? Aslında imkan olur da saksı çoğaldıkça bitkileri arka kısmı almam gerekiyor. Biliyorsunuz ön kısım komple dolu şöyle. Bakın yani hiç boş yer yok diyebilirim. Burası dolunca mecbur arka kısma bitki almam gerekiyor. Orada da formlar bozuluyor maalesef. O yüzden çok arka tarafa bitki geçirmeden olabildiğince minimal bir saksı, yani saksı sayısını minimal tutmaya çalışıyorum ki bitkiler ön tarafta olsun. Bakalım nasıl olacak. Böyle şu letizyaları da ayrı alırım. Şu Ghost'a benziyor ama değil arkadaşlar. Bu farklı bir tür, minyatür bir tür. İsmini bugün Safiye ablayla bakmıştık ama unuttum şu an. Yine yorumlar kısmına eklerim. Bu şekilde. Yani şu anlık toprağın gelmesini bekliyorum tamamen diyebilirim. Bakın arkadaşlar, bunlar sedum bronze. Bana ilk sedumlar geldiğinde bronze almıştım Ghost'larla. Bunlardan daha minik bebeklerdi. Yani şöyle şöyle bebekler almıştım. Pardon arkadaşlar, ani bir öksürük geliyor. Çok yakın çekim olduğu için ben büyük sanmıştım. O zaman ilk sukulentimdi. Yani irili ufaklı bir sürü tür almıştım. Onlar da böyleydi. Bunların arkada olduğu için formları bozuldu. Şu alt yapraklarını alıp daha derin bir dikim yaptığımızda bunların hepsi aynen şunlar gibi bebekler olacak arkadaşlar. Hiç bir sıkıntı yok. Form düzeltmekte sıkıntı yok. Yani kolay iş. Alıştım çünkü artık deneyimleye deneyimleye elim alıştı. Bugün acayip bir güneş vardı. Şöyle bakın, birkaç yanık oluşmuş.
Birazcık sıkıntı var. Bakın şöyle köklenme olmuş. Bu stahli diyorum. Springtime arkadaşlar. Bakalım bunda da olmuş. Hem de bayağı bir köklenme olmuş. Birazcık da suladığım için hemen kök gelişimi oldu. Çünkü biliyorsunuz bayağıdır bu saksıyı sulamamıştım. Dün birazcık su verdim. Bakalım ayıniyumlarda hala bir sıkıntı yok. Bu tarafa çok su vermedim. Çünkü köklenme yok gibi. Ya da yeni yeni başlıyor. Şöyle şurada beyaz bir şey var ama çok netleyemiyorum. Çok yeni köklenmeler olmaya başlamış. O yüzden riske atmak istemiyorum. Ne kadar geç sularsak o kadar iyi. Toprak gelince bu opalinaları buradan çıkaracağım. Çünkü dibinde acaluslar var. Artık güneşi almaları lazım. Buralar komple genişleteceğim arkadaşlar. Buralardan birkaç tür çıkaracağım. Aziz Allah. Ezan okunsun arkadaşlar. Ondan sonra tekrar devam edelim. Ezan okundu arkadaşlar. Ezan okunurken yine bir şey fark ettim. Şöyle sedum clavatum vardı bu kökte biliyorsunuz. 3 tane bebek ayırdım. Bugün hemen güneş yakmış, eritmiş. Şu şekilde bakın üçünü de. Yani yapacak bir şey yok. Sürekli başlarında olamıyoruz gündüz. Hepimizin bir hayatı var, çalışıyoruz. Yani çok istiyorum sürekli başlarında olayım, onlarla ilgileneyim, hiçbir kayıp vermeyeyim ama evdeki hesap çarşıya uymuyor. Yapacak bir şey yok. Üzüldüm şu an. Yani onlar da bir can sonuçta. Bir emek veriyoruz. Yani emeğimizden önce onlar da yaşayan bir fotosentez yapan bir bitki arkadaşlar yani. Rabbim nasıl bize can veriyorsa onlara da veriyor. Bakın şöyle diplerden, baldiden yavrular geliyor. Bunun saksısını da değiştireceğim. İnşallah bakalım. Hep birlikte bir şeyler yapacağız. Bakın şöyle tavşan kulağımda büyüyor. Şuradaki kulak kırılmasaydı var ya, gerçekten çok güzel olacaktı. Bu arada diğer saksıda olan kulağı da inşallah toprak gelince çıkaracağım. Yani onu çıkaracağım. Şu kaktüsü çıkaracağım. Bu da tavşan kulağı gibi ama yani daha sivri dikenli. En azından tek tük dikeni var. Tavşan kulağı hiç tutulmuyor. Alerji de yapıyor. Bakın şöyle mor kısım var.
Bu şekilde arkadaşlar, inşallah toprağım gelince güzel videolarımız olacak. Zaten hava artık kararmak üzere. İşten geç çıktığım için hava da artık böyle yavaş yavaş ağrıyor. Şimdi yemeğe gireceğim. Yemek yapacağım. Kardeşim de yarın pazar olduğu için izinli. O da gelecek. Şu an yolda. Gümüşhane merkezden gelecek. O gelene kadar bir şeyler hazırlayayım böyle pratik. Onunla biz biraz atıştırırız. Eniştesi, yani eşim geç geliyor. O da gelince yer. Yani o 11'de 12'de falan geliyor bazen. O kadar geç yemek yemek de hem kilo yapıyor. Zaten kilo ile ilgili sıkıntılarım var biraz. Hem de olmuyor yani midemde sıkıntı yaratıyor. O yüzden biz erkenden yeriz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. İzlemeler gayet iyi yani yeni bir kanal için. Ama abone sayısı izlemelere göre çok çok düşük. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz yine çok sevinirim. Neyse bu kötü sesimle sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.